Gençler selamlar. A Y T Biyoloji rehberiyle A Y T Biyoloji nasıl çalışılır videosuyla beraberiz. Biliyorum bu video geç geldiği için bana bir tık kızgınsınız. Ancak sonunda A Y T Biyoloji ile ilgili tüm sorularınızı giderecek tek videoyla karşınızdayım. Videonun olabildiği kadar kısa ve verimli olmasını istiyorum. O yüzden vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi gençler ilk olarak biyoloji özelinde T Y T A Y T dengesini konuşmak istiyorum. Şöyle ki T Y T bildiğiniz gibi, daha doğrusu T Y T Biyoloji bildiğiniz gibi oldukça kısa ve çok hızlı bitebilen bir kısım. Biyolojide ne kadar ezber bir ders olarak lanse edilse de konular arasında köprüler, bağlantılar var. Yani sizin T Y T Biyoloji'deki temeli oturtmadan A Y T Biyoloji başlamanız A Y T Biyolojiyi daha zor anlamanıza sebebiyet verecektir. yüzde yüz bundan kaçış yok. Bu yüzden T Y T Biyoloji de hali hazırda kısa olduğu için benim tercihim T Y T Biyolojiyi bitirmediyseniz bir tur bitirip ondan sonra A Y T Biyolojiye başlamanız olur. Ama diyorsanız ki benim T Y T Biyolojiye tamamen bakacak vaktim hiç yok, acilen A Y T Biyolojiye başlamam lazım. Bitirmeniz gereken üç tane konu var. Canlıların ortak özellikleri, temel bileşenler ve hücre. T Y T Biyoloji'den bu üç konuyu bitirdikten sonra A Y T Biyolojiyi çok daha rahat anlayabilirsiniz. Ancak tekrar ediyorum, benim tercihim önce komple T Y T Biyolojiyi bitirip ondan sonra A Y T Biyolojiye başlamanız. İkinci önemli maddemiz konu büyüktür soru. Fen derslerinin hepsinde üzerine basa basa söyledim. Konuyu iyi bilmek, iyi bir konu hakimiyetine sahip olmak fen dersleri özelinde soru pratiğinden çok daha önemli. Tabii ki bunların ikisi de olmazsa olmaz. Konu hakimiyeti de olmazsa olmaz, soru pratiği de olmazsa olmaz. Ancak fen dersleri özelinde konuyu iyi bilmek mi, çok fazla soru bankası, çok fazla soru çözmek mi? Kesinlikle konuyu iyi bilmek. Fen dersleri genelinde zaten durum böyle. Biyoloji özelinde bu durum daha da böyle. Yani biyolojide konuları iyi bilmek, konu hakimiyetinin yüksek olması açık ara en önemli şey. Biyoloji özelinde şunu çok rahat söyleyebilirim. Konu hakimiyetiniz iyi olduktan sonra ve iyi bir tekrar sisteminiz olduktan sonra bir hadi bilemediğiniz iki soru bankasıyla tüm biyolojiyi çatır çatır fullersiniz. Önden bu iki önemli konuya değindikten sonra artık nasıl çalışacağız başlığına gelebiliriz. Şimdi gençler ilk olarak başlangıçta da söylediğim gibi biyolojinin komple ezber bir ders olduğu bilgisi yanlış. Yani tabii ki matematik veya fizik kadar sayısal bir ders değil parantez içinde ama tamamen sözel, tamamen ezbere dayalı bir ders de değil. Biyolojide de kavramlar var, kavramların arasında köprüler var. Yani sayısal bir mantık bu derste kesinlikle mevcut. Bu yüzden dersi öğreneceğiniz kaynağın, dersi dinleyeceğiniz hocanın bu mantıkları vermesi, bu bağlantıları kurması gerçekten biyolojiyi anlamanız için oldukça önemli. Bu sebeple de seçeceğiniz hoca kesinlikle işin mantığını anlatan ve biyolojiyi ezber bir ders olarak görmeyen bir hoca olmalı. Bu da bizi zaten neye getiriyor? Hoca seçimine getiriyor. Hoca seçiminde ben ikiye ayırıyorum. Eğer ki biyoloji temeliniz gerçekten hiç yoksa, hatta biyolojiye birazcık ön yargınız varsa, böyle sıfırdan başlayacaksanız ben size iki tane isim önerebilirim. Bunlardan bir tanesi Betül Hoca, bir diğeri de Biyosem. Ancak diyorsanız ki benim birazcık da olsa biyoloji temelim var, biyolojiye böyle tamamen uzak değilim, direkt olarak doktor biyolojiden çalışmanızı tavsiye ederim. Doktor biyolojiyi inanılmaz beğeniyorum. Sadece eğer dediğim gibi sıfırsanız, yani biyolojiye inanılmaz uzaktaysanız doktor biyolojinin anlatımını belki anlamayabilirsiniz. Belki bazı noktalar karanlık, soru işaretli kalabilir. Bu da hocayla ilgili değil, sadece hocanın tercih ettiği anlatım düzeyiyle ilgili, onu da direkt olarak söylemiş olayım. Hoca kısmı bu şekildeydi. Şimdi kitap kısmına gelecek olursak biyolojide başlangıçta da söylediğim gibi bakın bir bilemediğiniz iki kitap verimli çözüldüğü takdirde fullemek için gerçekten yeterli. Çünkü önemli olan bir konu hakimiyeti, iki tekrar sistemi. Bunlar olduktan sonra soru gerçekten bu işin ekstrası. Kitap olarak da şu üçünden, az sonra sayacağım üçünden iki tanesini seçmeniz çok garanti olacaktır. Dinlediğiniz hocanın kitabı Biyotik ve Palme. Bu üçünden birini veya ikisini takip ettiğinizde dediğim gibi çok çok yeterli olacaktır. Konu öğrenme hakimiyetinize, daha doğrusu konu öğrenme becerinize ve sonrasındaki tekrar sıklığınıza güveniyorsanız bir kitapla dahi gidebilirsiniz. Ancak şunu da parantez açmış olayım. Çok yüksek hedefleri olan, gerçekten inanılmaz iyi, inanılmaz sağlam dereceler hedefleyen bir öğrencisinizdir ve hiçbir şekilde bir ihtimal dahi bırakmak istemiyorsunuzdur. O zaman bu kitapların üzerine Aydın veya üç D'den bir tanesini de ekleyebilirsiniz. Aydın'la üç D de gerçekten biyoloji konusunda ters köşe yapmayı çok seven yayınlar. Dediğim gibi çok yüksek bir hedefiniz varsa ve hiçbir sıkıntıya, hiçbir probleme ihtimal dahi vermek istemiyorsanız bu kitapların üzerine Aydın veya üç D'den bir tanesini yapıştırabilirsiniz. Nasıl çalışacağız başlığıyla ilgili bir diğer konuda not almak. Biyoloji dersinde not almadan çalışmak gibi bir ihtimali düşünmemelisiniz bile. Yani kesinlikle not alarak çalışmalısınız. Burada sadece bu not almanın tipini konuşabiliriz. Aslında iki tip not alma var. Birincisi sıfırdan not alma. Yani boş bir kağıda, boş bir deftere hocanın ağzından çıkan her şeyi kendi süzgecinizden geçirip özetleyerek not alma. Bildiğiniz klasik not alma mantığı. Bir diğeri de hazır not veya video destekli defter gibi bir materyalin üzerine, yani sıfır olmayan bir materyalin üzerine kendi notlarınızı ekleme. Bence ikincisi süre açısından çok daha verimli. Özellikle birçok öğrenci sıfırdan not alma konusunda dozajı tutturamadığı için, yani şunu kastediyorum dozajı tutturamamaktan, gerekli yerleri özetleyerek not almak bazen gidiyor hocanın ağzından çıkan her şeyi not almaya dönüşüyor ve bu korkunç verimsiz bir yöntem. O yüzden özellikle bu konuda çok fazla tecrübeniz yoksa veya nasıl yapacağınızı tam olarak kestiremiyorsanız bence kesinlikle hazır bir materyalin üzerine not almayı tercih edin. Bu sayede biyoloji gibi sözel bilgi ağırlığının çok yüksek olduğu bir derste not alarak çalışmanın avantajını kaybetmezsiniz. Aynı zamanda da süre olarak çok bir handikapınız olmaz. Şimdi gelelim tekrar konusuna. Benim biyolojide konuyu öğrenirken iyi öğrenmekten sonra en çok önem verdiğim şey tekrar. Keza ben de biyolojide sadece bir soru bankasını tam manasıyla çözdüm. İkincisini yarım yamalak çözmüştüm. Ancak çok sağlam bir tekrar sistemim olduğu için hiç zorlanmadan denemelerde tekrar ve tekrar biyolojiyi fullleyebildim. Çalıştırdığım öğrencilerde de her zaman aynı metotları takip ediyorum. Çünkü biyolojide tekrar yapmak, bilgiyi tekrar etmek dünyanın en önemli şeyi. Bunu zaten doktor biyoloji gibi sağlam öğretmenlerden istediğinize sorun, size söyleyecektir. Bu neden böyle, onu da kısaca anlatayım. Biyoloji inanılmaz nankör bir ders çünkü sözel bilgi ağırlığı çok yüksek. Yani bu bilgileri çok sık bir şekilde tekrar etmemiz gerekiyor. Ve de diğer sayısal derslerde olduğu gibi deneme çözmek bunun için sağlıklı bir yöntem değil. Çünkü arkadaşlar denemeler şuna göre hazırlanıyor. ÖSYM'nin sık sorduğu, ağırlıklı sorduğu yerler var ya, denemeler de doğal olarak ÖSYM'nin sık hedef aldığı yerlere denemelerinde, denemelerinin sorularında yer veriyor. Ancak bu sefer ne olmuş oluyor? Biyoloji gibi derya deniz olan bir derste sadece ÖSYM'nin sık hedef aldığı yerleri tekrar etmiş ve diğer kısımları zamanla unutmuş oluyorsunuz. Fakat her zaman söylediğimiz gibi sizlerin de çok iyi bildiği gibi ÖSYM'nin sağ solu belli olmuyor. Yani son iki üç senedir hedef aldığı yerleri bir anda bırakıp veya belli bir oranda bırakıp biyolojinin kalan konularına da, kalan kısımlarına da yönelebilir. İşte bu yüzden denemelerle tekrar etmek biyoloji özelinde çok da sağlıklı bir metot değil. Tabii ki branş denemesi çözülebilir ancak bunu mutlaka okuyarak tekrarla desteklemelisiniz. Okuyarak tekrar konusunda da biyoloji özelinde benim bayıldığım bir yöntem var. Kendi uyguladığım, tüm öğrencilerime uygulattığım bir yöntem bu. Dünyanın en basit yöntemi olabilir ancak efektifliği de bir nevi basitliğinden geliyor. Olay şu: günlük çalışmanızın son basamağı olarak T Y T A Y T biyoloji konularından sıra hangisindeyse sadece bakın bir konuyu tekrar ediyorsunuz. Bu tekrardan kastım da şu: hani bir hazır materyal üzerine not almıştık ya veya sıfırdan kendi notlarımızı tutmuştuk ya. Bu notları okumaktan ibaret. Hepsi bu, yani maksimum on beş yirmi dakika sürecek bir çalışma. Ancak bunu her gün bir konu özelinde yaptığınızda şu oluyor. Siz her ay banko T Y T A Y T biyolojiyi bir kere bitirmiş oluyorsunuz. Hatta bir ay bile değil, yaklaşık yirmi yirmi iki günde T Y T A Y T biyolojiyi komple bitirmiş oluyorsunuz. Tekrar tekrar tüm bilgilerinizi tazelemiş oluyorsunuz.
Bu yüzden de her gün çok sürdürülebilir bir hacimde, yani on beş yirmi dakikacık ayırarak sürekli sürekli T Y T A Y T biyolojiyi baştan bitiriyorsunuz ve de belli bir süre sonra o bilgiler hafızanıza öyle bir kazınmış oluyor ki size ne sorulursa sorulsun hiçbir zorluk çekmeden tak diye cevabı işaretleyip geçebiliyorsunuz. Dediğim gibi biyolojide tekrar yapmak, tekrar sistemi kurmak, konuyu iyi öğrenmekten sonraki açık ara en önemli şey. Eğer ki yeterince iyi ve sık tekrar yaparsanız bir soru bankasıyla, iki soru bankasıyla daha iyi çatır çatır iki biyoloji dersinde fullleyeceksiniz. Bir diğer başlığımız M E B içerikleri, M E B kitapları. Şimdi gençler biliyorsunuz son zamanlardaki açıklamalarla beraber zaten M E B içeriklerinin önemi gitgide artıyor. Ancak bu açıklamalardan önce de özellikle fen dersleri için M E B içerikleri korkunç önemliydi. Fen dersleri içerisinde de en önemli olduğu ders neydi? Biyolojiydi. Geçmişte zaten durum böyleydi. Artık yeni gelişmeler, yeni açıklamalarla beraber biyolojide M E B kitaplarının önemi, M E B içeriklerinin önemi korkunç boyutlara ulaştı zannımca. Bakın bunu size şöyle izah edeyim. Benim ikinci girdiğim sene, yani kazandığım sene A Y T'den sadece iki yanlışım vardı. İki yanlışım da biyolojidendi ve yanlış yaptığım iki soru da M E B kitabından alınmıştı. Ben kendim eşeklik yaptım. Hani biyolojime çok güvendiğim için bu oturttuğum tekrar sistemiyle gerçekten piyasadaki konu anlatımı, piyasadaki notları yalayıp yuttuğum için M E B kitabına gerek yok gibi düşündüm. Ancak sonrasında sınava girince piyasa kaynaklarında olmayan sadece M E B kitabında bulunan iki tane bilgiden iki tane soru geldi ve ben ikisini de yanlış yaptım. Benim girdiğim sene böyleydi. Şu an M E B kitapları çok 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 daha önemli. Bu yüzden sizin tekrar sisteminize veya konuyu öğrenme aşamanıza bir şekilde M E B kitaplarını dahil etmeniz gerekiyor. Burada da ne yapabilirsiniz? Ya konuyu çalışırken mesela hocanızdan dinlediniz, bir de gideceksiniz konuyu M E B kitabından çalışıp ondan sonra soru çözümüne gideceksiniz. Veyahut bence en iyisi, en iyi yöntem, kesinlikle tavsiye ettiğim yöntem, bu bahsettiğim tekrar yöntemi var ya, o tekrar yöntemini M E B kitabının üzerinden yapacaksınız. Yani her gün bir konu okuduğumuz o muazzam tekrar yöntemini ne yapacağız? M E B kitabından yürüteceğiz. Ha siz diyorsanız ki abi ben bunların hiçbirini yapamam, böyle kitaplar okumak falan bana hiç uygun değil. Doktor Biyoloji'nin M E B taramaları var. Yani sizden gerçekten rica ediyorum, en kötü ihtimalle Doktor Biyoloji'nin o M E B tarama videolarını tavaf edin, yani yalayıp yutun. Son olarak branş denemeleri. Videonun birçok noktasında söylediğim gibi biyolojiden deneme çözmek tekrar için çok efektif bir yöntem değil. Çünkü denemeler gerçekten özellikle biyoloji dersinde, yani nasıl ifade edebilirim? O toplam biyoloji bilgi havuzu var ya, okyanusu var ya, onun belki yüzde yirmisini size tekrar ettiriyor. O yüzden kesinlikle tek tekrar silahınız deneme olmamalı. Fakat tabii ki pratik için, deneme tarzında soruya alışmak için ve çok efektif olmasa da tekrar için deneme kullanabilirsiniz. Ancak son bir kez bir daha uyarıyorum, bunu mutlaka sözel tekrarlarla, yani okuma tekrarlarıyla desteklemelisiniz. Ben kolaydan zora beğendiğim yayınları her zaman olduğu gibi vereyim size. Biyotik Palme üç dört beş, Biyopsi Bilgi Sarmal Aydın, Paraf üçte Biyoanaliz. Benim kolaydan zora beğendiğim denemelerde bu şekilde. A Y T Biyoloji videosu geç geldiği için tekrardan kusura bakmayın. Umarım faydalı video olmuştur. Ben A Y T Biyoloji'nin her şeyini A'dan Z'ye hallettiğimizi düşünüyorum. Ancak yine de kafanızda soru işareti kalan bir nokta varsa yorumlarda yazarsanız ben de en beğenilenleri cevaplamaya çalışacağım. Her zamanki gibi video işinize yaradıysa abone, like, siz onları zaten hallediyorsunuz. Çok çok teşekkürler. Diğer videomuza görüşürüz.